Cumhuriyet Halk Partisi dün olduğu gibi bugün de üretenin ve emekçinin yanında. Geçtiğimiz haftalarda bölge e, il başkanları ve milletvekilleriyle birlikte bölgemizin en önemli tarım ürünü olan fındık konusunda bir takım temaslarda bulunmuştuk. Bu temaslar sırasında bize tarımdan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Erhan Adem de eşlik etti. Önce Giresun'da, ardından Ordu'da, sonrasında da Trabzon'da fındık üreticisinin sesini duyduğumuzu ve duyurduğumuzu gösterdik. Akabinde de bu pazartesi günü M Y K toplantısında Giresun ilinde bir fındık mitingi yapılması yönünde karar alındı. Dolayısıyla iki Ağustos Cuma günü saat on dörtte Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'i Atapark'ta ağırlayacağız. Kendisi bildiğiniz gibi daha önce Rize'de çay üreticisinin sesi olmuştu. Ardından Tekirdağ'da buğday üreticisinin sesi oldu. Cuma günü de Karadeniz bölgesinin hepinizin bildiği gibi Sakarya'dan Artvin'e kadar tüm Karadeniz coğrafyasının en önemli tarım ürünü olan fındığın sesi olacak. Tüm halkımızı iki Ağustos Cuma günü saat ikide Atapark'a bekliyoruz.
Bildiğiniz üzere geçen hafta e, Giresun, Ordu ve Trabzon'da basın açıklamaları yapmıştık. Fındık üreticisinin, çiftçimizin ne kadar dertli, ne kadar muzdarip olduğunu, e, verilmeyen e, fiyatın, bugüne kadar açıklanmayan fiyattan dolayı ne kadar mağdur olduklarını gördük. Bunun üzerine de Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le bir görüşme yapıp bir mitinge ihtiyaç olduğunu, nasıl çayda çay üreticilerinin sesini duyurduysak, Hayrabolu'da buğday, arpa üreticisinin sesini duyurduysak, yarın da buradan Atatürk Meydanı'ndan, Giresun'dan fındık üreticisinin sesini duyacağız. Duymak istemeyenlere çiftçimizin sesini duyurmaya çalışacağız daha doğrusu. Bildiğiniz üzere Türkiye'de tarım merkezi hükümet eliyle yok edilmeye çalışılıyor. Bugün Tire'de süt üreticileri isyanda, Kınık'ta domates üreticileri, sanayilik domates üreticileri isyanda, ürünlerini satamaz hale gelmişler. Çünkü geçen seneki yapılan yanlış politikaların, yanlış tarım politikasının sonucu olarak bugün sanayilik domates üreticilerimiz maalesef sıkıntı içerisinde. Yani şunu söylemek istiyorum. Sadece fındıkta değil, çayda değil, her türlü tarım ürünlerini üreten çiftçilerimiz büyük bir sıkıntı içerisinde. Çünkü merkezi hükümetin, A K P hükümetinin ne bir tarım politikası var ne de bir ekonomi politikası var. Bu politikasızlığın sonuçlarını çiftçilerimiz aşırı derecede mağduriyet yaşayarak maalesef ödemek zorundalar. Her yerde söylüyorum, iki yüz dönüm bir Avrupalı çiftçi tarlasını ektiği zaman onunla rahat bir yaşantı sürerken bugün bizim iki yüzün üzerinde, iki yüz dönüm üzerinde dönümlerce arazide, binlerce dönüm arazide üretim yapan çiftçi bile ürettiği üründen hiçbir şey kazanamamakta. Traktörün lastiği patladığında traktör lastiğini nasıl alacağım diye kara kara düşünmektedir. Geldiğimiz nokta bu noktadadır. Yarın Genel Başkanımız Özgür Özel fındık üreticimizin gerçekten sesini yüksek bir sesle duyuracak, duymak istemeyenlere duyuracak. Bugüne kadar mutlaka fındığın fiyatının verilmesi gerekiyordu. Sayın Vekilim, Sayın İl Başkanım da açıkladığı üzere bir maliyeti var bunun. Bu maliyetin üzerinde de bir fiyat açıklanmak zorunda. Giresun tombul fındığı dünyaca ünlü bir fındık ama biz bu fındığın değerini bile anlamış değiliz. yüz altmış lira normal fındığa fiyat istenirken tombul fiyat, Giresun tombul fiyatının da yüzde on ekstra bir fiyatın olması gerektiği, dünyada çok bilinen, çok tanınan bu türün daha değerli şekilde satılması gerekiyor. Aslında bizim şunu yapmamız gerekiyor. Milli bir tarım politikası oluşturarak fındığın katma değeri daha yüksek ürünler oluşturulup dünyaya ihracının yapılması gerekir. Ama Türkiye'de böyle bir uygulama yok. Maalesef biz ithalat lobilerine yakayı kaptırmışız. İthalat lobileri var olduğu sürece de çiftçi yok olmaya mahkum ediliyor. İthalat lobisinde bir belli İtalyan şirkete devredilmiş. Fındığın hem alıcısı olmuş hem de katma değerli yüksek ürüne dönüştürüp dünyaya satıcı hale gelmiş bir şirket. Bu şirketten medet umar hale gelinmiş. Bu şirketin kucağına fındık üreticisi atılmış. Yazıktır. Yani bu kadar emek verilip, çiftçinin bu kadar emek verdiği, buradan geçimini yaptığı, geçmiş yıllarda çocuğunu okula gönderip oku, üniversiteye kadar okuttuğu, düğününü yaptığı, evine aldığı, geçimini sağladığı bir noktadayken bugün maalesef fındık bahçesinden üretilen fındıktan alacağı parayla işçi parasını ödeyemez pozisyona gelmiştir. Bu durumdan, bu politikadan tamamen vazgeçilmeli. Tarım Bakanı derhal fiyatını açıklamalı, yüksek fiyattan açıklamalı ki hiç olmazsa çayda yaşanan sıkıntıyı, çay üreticisinin yaşadığı sıkıntıyı Karadeniz'de üretim yapan fındık üreticisi yaşamasın. Biliyorsunuz çayda bir fiyat verdiler. Daha sonra da alım kotası olarak bir kota koydular. Çay üreticisi çayını hasat etti ama maalesef satamadan çay firmasının, çay fabrikaları önünde, Çaykur'un önünde çayını yakmak zorunda kaldı. Çiftçilerimizin geldiği nokta bu. Giresun'daki, Ordu'daki, Trabzon'daki, Sakarya'daki fındık üreticimizi, daha doğrusu Karadeniz bölgesindeki fındık üreticimizi fındıklarını dökmek, fındıklarını yakmak zorunda bırakmayın. Fındık üreticisini fındık bahçelerinden kaçar hale getirmeyin. Fındığa güzel fiyat verin, yüzleri güldürün, bizler de sizi alkışlayalım. Fındık rekoltesini bilinçli olarak yüksek açıklandığından e, yanayım. Çünkü rekolte ağacın ya da bitkinin diyelim açtığı çiçeğe göre hesaplanamaz. Çünkü bunun yağışı var, donu var, soğuğu var, sıcağı var, beslenmeden kaynaklı olarak verime dönüşmemesi var, meyve tutmaması var. İşte böcek zararı var, mesela kokarca zararı var. Dediğiniz gibi fırtınaların estiği dolayında, yani daha doğrusu iklim koşullarından dolayı verilen bir e, zarar var, çürüme var. İşte geçen gün biz bahçedeydik, e, kontrol yaptık. Beş taneden iki tanesi Kokarca zararıyla içi boş çıktı mesela. beşte üç. Ya bu ne demektir? Aslında yüzde otuz, yüzde kırklara varan bir verim kaybı olacak demektir. Yani fındık rekoltesi açılacağı zaman aslında meyvede tutan, açan çiçeğin tutumuna göre rekolte açıklamak gerekir. Onun da belli bir miktarında e, hem hastalıktan hem de iklim koşullarından kayıp olacağı düşünülerek bir rekolte açıklaması gerekir. Bence bu yapılan rekolte ön yargılı bir rekoltedir. E, çiftçiyi düşünerek yapılmış bir rekolte açıklaması değildir. Maalesef ithalat lobilerinin işine gelecek, fındık fiyatlarını aşağı çekecek, çiftçiyi zor durumda bırakacak bir rekolte açıklamasıdır. Yapılan o açıklama tamamen yanlıştır. Bana göre benim tahminimce altı yüz bin ton fındık e, ya olur ya da onun biraz daha altı olur diye düşünüyorum ben. Onun için de fındığımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Fındık üreticisinde fındığına sahip çıkması gerekiyor. T M O'ya burada çok büyük görev düşüyor. Fisko Birliği'nin geldiği durumu biliyoruz. Normalde Fisko Birlik kurulma amacı fındık üreticisine sahip çıkmakken bugün farklı işlerle uğraşma peşinde kendileri. E, T M O'nun da fındığın fiyatının açıklandığından itibaren fındık alımını yapması, çiftçiyi mağdur etmemesi ve il başkanımın geçen gün açıkladığı gibi yirmi günde değil on günde fındığın parasını vermesi gerekir. Çünkü T M O'nun kuruluş amacı nedir? T M O çiftçinin kara gün dostudur. Ama maalesef T M O göstermiştir ki buğday alımlarında çiftçinin kara gün dostu değil, çiftçinin kara düşmanı haline gelmiştir. Bugün orada yapılan, İç Anadolu'da, Orta Anadolu'da, diğer bölgelerde, Doğu Anadolu'da yapılan buğday üreticisine yapılan e, koşulları burada fındık üreticisine yapmasın, hiç olmazsa Karadeniz'de kendini affettirsin. Fisko Birliği'nin veya diğer tarım kuruluşlarının çiftçiyi desteklemek üzere kurulmuş kuruluşların bir kere siyasi olarak siyasiler tarafından yönetilmemesi gerekir. Bunlar çiftçilerin ürünlerinin hem değeri yüksek oranda alınması hem de çiftçiye destek olması, olması için kurulan yapılardır. Ancak bugün Fisko Birliği'nin başkanı A K P milletvekilidir. Bir siyasidir. Bir siyasinin bu tür kurumlarda olmasını doğru bulmam. Çünkü orada kendine göre bağımsız olarak hareket edemez. Liderinin dediği görevleri yap- yapmayla mükelleftir kendisi. AK Partili vekillerin tamamı da zaten belli. Mecliste liderleri ne derse el kaldır indir milletvekili pozisyondalar. Onun için de Fisko Birliği ben doğru yönetildiğine inanmıyorum. Ee, bazı olumsuz olayların da hatta kendileri hakkında suç duyurularında olduğunu biliyorum. Bunlardan e, arınması gerekirken, e, bunların açığa çıkması için ön ayak olması gerekirken hala o koltuğunda oturmaya devam ediyor. Ben Fisko Birliği'nin tüm Karadeniz ve tüm Türkiye ne hale geldiğini biliyoruz. Fisko Birlik bir an önce Sattığı onca gayrimenkulü de tekrar alması gerektiğine inanıyorum. Fisko Birliği'nin bir an önce kendi özüne dönmesi gerekir. A K P hükümetinin tarım politikası tamamen ithalat lobisi üzerine kurulmuş bir tarım politikasıdır. Ee, onun için de bu kurumları da çiftçinin yanında olmaktan uzaklaştırmışlar. Ee, maalesef kendi emellerine hizmet eden kurum haline getirmişlerdir. Ben bir de ziraat odaları için konuşmak istiyorum. Ziraat odaları evet Giresun'da sesini çıkıyor. Buradan Ziraat Odası Başkanıma da teşekkür ediyorum. Ama diğer ziraat odalarının, diğer şehirlerimizdeki ziraat odası başkanlarının da ve ziraat, ziraat odası genel başkanının da sesini çıkarması gerekir. Çiftçi bu kadar kan ağlarken, bu kadar yokluk içinde yüzerken, bu kadar maddi durumunu geçen yıllara göre kaybetmişken ses vermede gerekir. E, maalesef merkezi hükümetin yanında, birçoğu yanında durmaya devam ediyor. Ses çıkarmaktan korkuyor. Artık korkaklar, korkaklık zamanı değil, cesur olmak zamanıdır. Ülke hepimizin ülkesi, vatandaş hepimizin vatandaşı, tarım hepimizin tarımıdır. Ülkemizin geleceği tarımdadır. Bunu da herkes bilmeli, ona göre hareket etmelidir.